Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Hocanız. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle FAKTÖRİYEL konusunu işleyeceğim. Evet, hazırsanız hemen dersime başlıyorum. Ne diyor bana? N bir doğal sayı olmak üzere doğal sayıya dikkat edelim. Birden büyük n'e kadar olan doğal sayıların çarpımına n FAKTÖRİYEL denir. Bu şekilde gösterilir. Örnek demiş n FAKTÖRİYEL n, n-1, n-2, n-3 kaça kadar? 4, 3, 2, 1, 1'e kadar olan sayıların çarpımı. Örnek veriyoruz. Hemen mesela örnek veriyorum 5 FAKTÖRİYEL. 5 FAKTÖRİYEL arkadaşlar 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde bunların çarpımıdır. Yani 120. En çok kullanılanlar 1 FAKTÖRİYEL 1, 2 FAKTÖRİYEL 2 çarpı 1 yani 2, 3 FAKTÖRİYEL 3, 2, 1 yani 6, 4 FAKTÖRİYEL 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 yani 24, 5 FAKTÖRİYEL de 121'dir. Bunların hepsini bilelim. Bir de özel bir durum var. Özel durumumuz kim? 0 FAKTÖRİYEL. 0 FAKTÖRİYEL de 1'e eşittir. Buna dikkat edelim. Tamam mı? Buradaki verilenlerin hepsini FAKTÖRİYEL konusunda muhakkak bilmem gerekiyor. Bu bir. İkincisi. Yorulduğum zamanlar olur. Örnek veriyorum 8 FAKTÖRİYEL. 8 FAKTÖRİYEL nedir? 8 çarpı 7 çarpı 6. Yoruldun mu? Yorulduğum yerde FAKTÖRİYEL işareti koyabilirsin. Zaten bu FAKTÖRİYEL 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye devam ettiği anlamına geliyor. Dolayısıyla ben FAKTÖRİYEL istediğim yerde kesebilirim. Mesela 11 FAKTÖRİYEL 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8'de dur. 8 FAKTÖRİYEL. Tamam. Ya da bir başka özellik mesela yine aynı şekilde n artı 2 FAKTÖRİYEL. Ne yapacağım ben burada? N artı 2 tamam. Sonra n artı 1 sonra n n'de dur diyoruz. Tabi bunlar birer birer azaldığının farkındasınızdır. O zaman n'de durmak istiyorsam n FAKTÖRİYEL şeklinde yapıyoruz. Bunları daha çok toplama ve çıkartmada ne yapacağız? Kullanacağız. Hazırsanız da ben dersime başlıyorum. Birinci soruda ne yapalım? Hemen küçük faktöriyeller var. Bunların direkt değerini bulup yazalım. 4 FAKTÖRİYEL 24. 5 FAKTÖRİYEL 120 bölü 5 FAKTÖRİYEL 120 eksi 2 FAKTÖRİYEL 2. O zaman cevabımız 144 bölü 118 gelecek. 2'ye bölersek burası 72, burası da 59 olur. Bu da bizim cevabımız olur. Cevabımız 72 bölü 59. Hemen bir sonraki soruya baktığımızda gene istersek bunları toplayabiliriz. Az önce yaptığımız gibi. Bu sefer ortak parantez alayım. En küçük burada hangisi? 4 FAKTÖRİYEL. O zaman 4 FAKTÖRİYEL şeklinde yazarsak. 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 FAKTÖRİYEL şeklinde yazarsam. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4. 4'te durmak istiyorum. 4 FAKTÖRİYEL şeklinde yazabilirsek. O zaman ben bunları toplayabilirim. 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 FAKTÖRİYEL olarak yazıyorum. Eksi 4 FAKTÖRİYEL. Devam ediyorum. 4 FAKTÖRİYEL parantezinde hemen bakalım. Bunun katsayısı kaç? Önde bir tane gizli 1 var.
Peki bu 4 faktörün katsayısı kaç? Önünde 5 var. Peki bu 4 faktörün katsayısı kaç? Önde 6 çarpı 5 var. Yani 30 var. 30 yazıp kapatıyorum. Sonra devam ediyorum. Yine aynı şekilde burada da 4 FAKTÖRİYEL parantezinde bakalım kimler var. 4 FAKTÖRİYEL parantezinin önünde 5 var. Evet. Bunun önünde gizli 1 var. O zaman eksi 1 olacak. 4 faktöriyel birini götürdü mü? 30, 35, 36. Yukarısı 36 geldi. Aşağısı 5 eksi 1 yani 4 geldi. O zaman cevabımız da 9 olarak bulunacak. Bunu da bu şekilde çözdük. Az önceki sorunu şimdi ne yapıyorum? N'lisini çözüyorum. N artı 2 faktörü açıyorum. N artı 2 faktörü kaça kadar açayım? Küçük olanı benzetiyorum. Küçük olan kaç? N eksi 1. O zaman n eksi 1'e kadar gidiyorum. N artı 2 çarpı n artı 1 bir azalttım. Çarpı bir azalttım n çarpı bir azalttım n eksi 1. N eksi 1'de durmak istiyorum. O zaman n eksi 1 FAKTÖRİYEL. Burada ne var? N eksi 1 FAKTÖRİYEL. Kaç eşitmiş? 24'e. N eksi 1 faktöriyelini götürdü mü? Götürdü. O zaman cevabımız n artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n eşittir kaç? 24. Şimdi 3 tane ardışık sayı var. Bunların çarpımı da 24. Bu sayılar kaç olabilir? Ben burada uzun uzun bunları çarpıp yapmayayım da mantıken yürüteyim. 2, 3 ve 4 olsa. Bunların çarpımı kaç gelir? 2, 3 daha 6 çarparsak 4 ile çarparsam 24. O zaman bunlardan küçük olan 2, bir fazlası olan 3, bir fazlası olan da 4 olursa çarpımları 24 gelir. Eksi olabilir mi? Zaten eksi olamaz çünkü FAKTÖRİYEL konusunda eksi olamıyordu, doğal söylüyordu. Demek ki ben burada direkt şuradan da görüldüğü üzere n2 verebilirim. Ya da isterseniz n artı 1'e 3 eşit dersiniz, n'e kaç dersiniz 2. Ya da n artı 2'yi 4 eşit derseniz n'in 2 olduğunu görebilirsiniz. Demek ki n kaçmış? 2'ymiş. Peki bana kimi soruyor? Bana n FAKTÖRİYEL 2 FAKTÖRİYEL artı 2 tane n. Yani 2 çarpı 2'den 4 FAKTÖRİYEL soruyor. O zaman 2 FAKTÖRİYEL 2, 2 çarpı 1'den 4 FAKTÖRİYEL de 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24. O zaman cevabımız kaç gelecek? 26 olarak bulunacak. Tamam. Bunu da bu şekilde rahatlıkla çözebiliriz. Devam ediyorum gene. N kare artı 5n artı 6'yı n artı 1 faktörüyle çarpınca 6 faktöriyelmiş. Şimdi bu FAKTÖRİYEL güzel. Bu da FAKTÖRİYEL ama burası FAKTÖRİYEL değil. O zaman şöyle yapalım mı? N kare artı 5n artı 6. Ben bunu iki tane sayı olarak ayırıyordum. 3'e 2 desek, n'e n desek çarpımları 6'yı verdi. Toplamda da 5'i verdi. Güzel. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Hocam burası n artı 2 çarpı n artı 3'tür. Tamam. O zaman devam ediyorum. Yazıyorum. N artı 1 FAKTÖRİYEL çarpı n artı 2 çarpı n artı 3 kime eşit? 6 faktöriyele. Peki n artı 1 faktöriyeli n artı 2 ile çarparsam ne olur?
N artı 2 faktöriyel olur. N artı 3 ile çarparsam ne olur? N artı 3 faktöriyel olur. O zaman buranın çarpımı n artı 3 faktöriyel olacak. O da kime eşit? 6 faktöriyel. Ne yaptığımı şöyle sayılarla size göstereyim. Mesela 8 faktöriyel çarpı 9 desem. Bu ne eşit olur? 8 faktöriyel çarpı 9, 9 faktöriyel eşit olur. Çünkü 9 faktöriyel 9 çarpı 8 olarak yazmıyor muyduk? Evet. Ya da 7 faktöriyel çarpı 8 çarpı 9 çarpı 10. Bu kime eşit olur? 7 faktöriyel ne demek? 7, 6, 5, 4. 8'i var, 9'u var, 10'u varsa o zaman bu 10 faktöriyel gelir. İşte bu anlamda n artı 1 faktöriyeli bir sonraki n artı 2 ve bir sonraki n artı 3 ile çarparsan bu n artı 3 faktöriyel anlamına gelir. Faktöriyeller birbirine eşit mi? Eşit. O zaman ben diyeceğim ki n artı 3 kime eşit? 6'ya. N'i bulacağız. N de buradan kaç gelecek? 3. Dolayısıyla cevabımız 3 olacak. Devam ediyorum. Hemen şunu bölme işlemi var. Bölmeyi ayrı ayrı yazsam. Yani n artı 2 n artı 1 çarpı n faktöriyeL bölü n faktöriyeL. N artı 2 faktöriyel açtım. Artı bir de ne var? N faktöriyeL bölü n faktöriyeL var. Ben buna 21 yazsam. Şu yukarıdaki yazdığım şey n artı 2 faktöriyel eşit, tamam. N artı 2 faktöriyeli n faktöriyele kadar açtım. N artı 2, n artı 1, n faktöriyeL. Şimdi buradan n faktöriyel birini götürdü mü götürdü. O zaman yukarıdan n artı 2 çarpı n artı 1 geldi. Bunlar birini götürdü mü götürdü. Ne bıraktı? 1 bıraktı. Kaç eşit olacak? 21'e. Yani şunları da karşı tarafa atarsak n artı 2 çarpı n artı 1 eşittir 20'ye. Uzun uzun çarpma işlemi yapıp n ile n'i çarpıp falan işlem yapmayacağım. Direkt ardışık iki sayı çarpımları 20. O zaman küçük olan 4, büyük olan 5'tir. Yani n artı 1 4 ise n'i buradan kaç bulacağız? 3. Ya da isterseniz tam tersi n artı 2 5 ise n'i buradan kaç bulacaksınız? 3. Dolayısıyla n'i sorduğuna göre cevabımız 3 olarak karşımıza gelecek. Yine bakıyorum tatlı bir soru. Faktöriyellerde küçüklük muhabbeti var. O zaman 14 eksi 2 tane x eşitlik var mı? Var. X eksi 4'tür. Bitti bu kadar. At karşı tarafa 3x. At karşı tarafa 18. O zaman şurası 3'tü. X'imiz de buradan ne olacak? 6'dan büyük gelecek. X'imiz 6'dan büyük. Ama ben şunu biliyorum. Faktöriyel negatif olamaz. Yani x eksi 4 faktöriyel mi diyor? O zaman x eksi 4 büyük eşit 0 olacak. 0 eşit olabiliyordu. O zaman x'imiz kimden büyük olacak? 4'ten büyük olacak. 6'dan büyük olan sayı zaten 4'ten büyüktür. Buna bakmama gerek yok. Bir de 14 eksi 2x var. 14 eksi 2x bu da 0'a büyük eşit olacak. 2x at karşı tarafa 14 büyük eşittir 2x'ten. Her tarafı 2'ye bölersek 7 büyük eşittir x oldu. O zaman şu ikisini birleştirirsek hemen birleştiriyorum. X büyüktür kimden? 6'dan. X küçüktür kimden? 7'den. Eşitlik var mı? Var. O zaman bu şartları sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır dersek eşitlik olduğu için x 6 olabilir, 7 olabilir. O zaman iki farklı x doğal sayısı vardır diyebiliriz. Devam ediyorum. Bir sonraki soru ile. Ne yapacağız burada? Hemen bakıyorum. 13 faktöriyeL artı 1 ile 13 FAKTÖRİYEL artı 17 arasındaki x'ler var. Şartını sağlayan kaç tane x asal sayısı vardır diyor. Bu arada acaba asal sayı var mı? Bakalım. Şimdi 13 FAKTÖRİYEL artı 2 vardır bu arada. Hangi sayılar vardır? 13 FAKTÖRİYEL artı 3 vardır. 13 FAKTÖRİYEL artı 4 vardır. Peki en sonunda da 13 FAKTÖRİYEL artı 16 vardır. Peki burada asal sayı var mıdır? Hemen bakalım. 13 FAKTÖRİYEL artı 2 asal sayı mıdır? Değildir. Niye? 13 faktöriyelde 2 var mı? Var. Burada 2 var mı? Var. O zaman ben bunu 2 parantezini alabiliyor muyum? Evet. Şurada 13 faktöriyelden geri kalanlar oluyor. Bir de 2'den 2 parantez alsam 1 geliyor. Topladığım zaman 2 çarpı bir şey. Dolayısıyla asal sayı olamaz. Yine aynı şekilde 13 FAKTÖRİYEL 3'ü topladığımda asal sayı olmaz. Niye? Bunun içinde 3 var. Bunun içinde de 3 var. Toplarsam 3'ün katı olur. 13 FAKTÖRİYEL 4. İçinde 4 var. İçinde 5 var. 13 FAKTÖRİYEL çarpı 16. 13 FAKTÖRİYEL içinde 16 var mı? Var. Niye? 2 var, 8 var. 13 FAKTÖRİYEL artı 15. İçinde 15 var mı? Var. Niye? 3 var, 5 var. 14 var mı? Var. 2 var, 7 var. Dolayısıyla bu arada ortak parantezi alabildiklerim için hiçbir asal sayı yoktur. Kaç tane asal sayı var derse bu şekilde mantık yürüterek cevabımız 0 olacak arkadaşlar. Hiçbir asal sayı yoktur. Tamam. Umarım aktarabilmişimdir. İnce bir ayrıntısı var. Gene mesela bir örnek yapalım. 13 FAKTÖRİYEL artı 14 olsun. Bu asal sayı mıdır? Değildir. Niye? Şimdi 13 FAKTÖRİYEL artı 2 çarpı 7. Mesela burada 7 parantezinde burada 7 var mı? Var. O zaman ben 7 parantezini aldığımda bir sayı geliyor burası. Kaç olduğunu bilmediğim büyük bir sayı geliyor. 7 çarpı bir sayı asal olur mu? Olmaz. O yüzden burada asal yoktur. Aynı mantık bütün sayılar için geçerli. Dolayısıyla ben burada ne yaptım? Asal sayı bulamadım. Devam ediyorum. Toplamın son basamağı kaçtır? Birler basamağını soruyor. Birler basamağı 0-10'a kadar bakıyorum. 0 FAKTÖRİYEL kaç yapar? 1. 1 FAKTÖRİYEL 1. 2 FAKTÖRİYEL 2 çarpı 1'den 2. 3 FAKTÖRİYEL 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6. Sonra 4 FAKTÖRİYEL 24. 5 FAKTÖRİYEL kaç? 120 yaptı. Harika. 5 FAKTÖRİYEL 120 ise 5'ten sonraki her faktöriyelde ne gelecek? Sonu 0 gelecek. Yani 5 FAKTÖRİYEL 120 mi? Peki 6 FAKTÖRİYEL nedir? 6 çarpı 5 FAKTÖRİYEL yani 6 çarpı 120'dir. Gene 0 gelir. 7 FAKTÖRİYEL nedir? 7 çarpı 6 çarpı 120'dir. 5 FAKTÖRİYEL 120 ya. Dolayısıyla bundan sonrası hepsi 0 gelecek. Bakmama gerek yok. Dolayısıyla şuna ve bundan sonrasına bakmama gerek yok. Cevap budur işte. 24, 6 daha 30, 32, 33, 34. 34 sayısının son basamağı kaçtır diye sorduklarında cevabımızı 4 olarak bulabiliriz.
Yine devam ettiğimizde bakalım burada ne var? Diyor ki 0 faktöriyel 59 faktöriyel 24 ile bölümden kalan kaçtır? Aynı şekilde 0 faktöriyel, 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel 6'dır, 4 faktöriyel 24'tür. O zaman bu 24 içinde var mı? Var. Bundan sonraki her sayının içerisindeki muhakkak 24 vardır. Mesela 5 faktöriyel kaç? 120. Yani 5 çarpı 24. Bakın 24 var. 6 faktöriyel 6 çarpı 5 çarpı 24'tür. 4 faktöriyel. Bundan sonraki her sayıda 24 olduğuna göre 24'e tam bölünür. Dolayısıyla benim onlara bakmam gerek yok. Hatta buna da bakmam gerek yok. Ben direkt ne yapacağım? Buraya alacağım. 6, 8, 9, 10. O zaman bu sayının 24 ile bölümden kalan 10'dur şeklinde ifade edebiliriz. Yine devam ediyorum. Bakalım. A faktöriyel eşittir 72 çarpı B faktöriyel ise kaç farklı A artı B sayısı yazılabilir? Şimdi A faktöriyel eşittir 72 çarpı B faktöriyel. Bakalım. Mesela ben buna 71 desem. 71 faktöriyel çarpı 72, 72 faktöriyel eşit olur. O zaman A artı B 72 artı 71 olabilir. Yani 143 olabilir. Peki başka var mı? Var. Ne olabilir? 72 9 çarpı 8 mi? Evet. O zaman ben desem ki B'ye 7 faktöriyel desem. 7 faktöriyel çarpı 8 çarpı 9. 9 faktöriyel mi oldu? Evet. O zaman ben B'ye 7 verirsem A'mıza 9 olacak. Toplamları kaç gelecek? 16. Başka bir şey diyebilir miyim? Ben başka da bir şey diyemem. O zaman iki tane değer vardır. Kaç farklı dediğine göre 143, 16 toplamda iki farklı değer alabilir. 18 faktöriyel sayısında kaç tane asal bölen vardır diyor. 1'den 18'e kadar yazmama gerek yok. 1, 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 9 olmaz, 11 var, 13 var, 15 olmaz, 17 var. Yani aradaki sayılar var ama bunları yazmama gerek yok. Bana asal bölenler dediğine göre asal çarpanına bakacağım. Asal çarpanlar 2, 3, 5'tir, 7'dir, 11'dir, 13'tür, 17'dir. 19 olur mu? Olmaz. Niye? 18 faktöriyelde 19 sayısı yok. O zaman cevabımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. Yine devam ediyorum. Güzel bir soru. Yine klasiklerdendir. 18 faktöriyel artı 19 faktöriyel sayısı aşağıdan hangisine tam bölünmez? Hemen bir toplam işlemi yapalım. 18 faktöriyel artı 19 faktöriyel yani 19 çarpı 18 faktöriyel. 18 faktöriyel toplarsam 18 faktöriyel parantezinde. Bunun bir tane gizli 1 var. Evet. Bunun da 19 var.
O zaman cevabımız 18 FAKTÖRİYEL çarpı 20. O zaman bu sayı aşağıdaki hangisine tam bölünmez diyor. Bakalım. 22'ye bölünür mü? Bölünür. Niye? 18 faktöriyelde 11 var mı? Var. Şimdi ben bunun için şuna bakacağım. 1'e, 2'ye ve 11'e bakacağım. Hepsi 18 faktöriyelde vardır. 18 FAKTÖRİYEL çok büyük bir sayı. 1, 2, 3, 4, 16, 17, 18 değil mi? Hepsi var. O zaman 2 de vardır, 11 de vardır. 34. 2 çarpı 17 mi? 18 faktöriyelde 2 de vardır, 17 de vardır. Güzel. Peki 38 ne lazım? 19 çarpı 2. 19 çarpanı var mı? Yok. 18 faktöriyelde 19 çarpanı yok. Hocam 34 vardı, 19'lu yine yok. 34 2 çarpı 17. 17 var. Ama maalesef 19 yoktur. Mesela 100 için ne lazım? 10 lazım. Peki 10 var mı? Var. Bir 10 burada var. Bir 10 burada var. Hatta burada 2 var, 5 var, 10 var. Bakın bunların çarpımında 100 olur. 100 her türlü bulursunuz. Gene 120 sayısı 1, 2, 3, 4, 5 sayıların çarpımı değil mi? 18 faktörün içinde zaten hepsi var. O yüzden bu da vardır. Fakat 38'e tam bölünemez. İçinde 19 çarpan olmadığı için. Tamam. Bu da bu şekilde tatlı bir soru olarak karşımıza geldi. Şimdi çok ağır bir soru var arkadaşlar. Güzel bir soru. Yani TYT değil de AYT'de ya da ikinci bölümde karşımıza gelebilir. Ne yapacağız bakın buradan. 5. Ben 5'i şöyle yazabilir miyim? 6 eksi 1 bölü 6 FAKTÖRİYEL. 6. 6'yı ben böyle yazayım mı? 7 eksi 1 bölü 7 FAKTÖRİYEL. 7. Ben bunu 8 eksi 1 bölü 8 FAKTÖRİYEL. En sonunda 19'da şu şekilde yazabilir miyim? 20 eksi 1 bölü 20 FAKTÖRİYEL diye yazabilirim. Şimdi şurayı şöyle yapsam bakın 6 bölü 6 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 6 FAKTÖRİYEL diye yazsam. O zaman hepsini böyle yazayım o zaman. 7 bölü 7 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 7 FAKTÖRİYEL. Sonra artı 8 bölü 8 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 8 FAKTÖRİYEL. En sonunda da 20 bölü 20 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 20 FAKTÖRİYEL diye yazdım. Bakın burada ne oluyor? Yeşile gösteriyorum. Şurada 6'ya bölsem 6'ya bölsem burada 5 FAKTÖRİYEL kalır mı? Evet. O zaman burada 1 bölü 5 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 6 FAKTÖRİYEL vardır. Şuraya baktığımda 1 bölü 6 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 7 FAKTÖRİYEL vardır. Buraya baktığımda 8'ler sadeleşirse 1 bölü 7 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 8 FAKTÖRİYEL vardır. Şeklinde devam ettiğimizde en sonunda 1 bölü 19 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 20 FAKTÖRİYEL vardır. Ve gidenler var mı? 1 bölü 6 FAKTÖRİYEL artı 1 bölü 6 FAKTÖRİYEL. Eksi 1 bölü 7 artı 1 bölü 7. Eksi 1 bölü 8 artı 1 bölü 8 şeklinde hepsi birbirini götürüyor. Burada kim kaldı? 1 bölü 5 FAKTÖRİYEL. Burada ne kaldı? 1 bölü 20 FAKTÖRİYEL. 20 FAKTÖRİYEL çok büyük bir sayı olduğu için bunu bu şekilde bırakırız. Tamam. Cevabımız 1 bölü 5 FAKTÖRİYEL eksi 1 bölü 20 FAKTÖRİYEL olarak bulunur. Bu da tatlı bir sorudur.
Yine geçiyorum güzel bir soruya. A eşittir içler dışlar çarpımı yaparsak 17 çarpı 15 FAKTÖRİYEL. Hemen şu sayıya bakalım. 15 FAKTÖRİYEL, 16 FAKTÖRİYEL, 17 FAKTÖRİYEL. Ben bunları toplayamam. Ama ne yapabilirim? Hepsini en küçüğüne çevirerek, 15'i çevirerek. Bakın 15 FAKTÖRİYEL artı 16 FAKTÖRİYEL yani 16 çarpı 15 FAKTÖRİYEL artı 17 FAKTÖRİYEL yani 17 çarpı 16 çarpı 15 FAKTÖRİYEL şeklinde yazdığımızda 15 FAKTÖRİYEL parantezini alırım. Burada ne geldi? 1. Burada ne geldi? 16. Burada ne geldi? 15 FAKTÖRİYEL parantezini alırsam 17 çarpı 16 geldi. Devam edersek şuraya bir bakalım. İkisini toplasam kaç geldi? 17. O zaman 17 artı 17 çarpı 16 mı? Şurada bir tane gizli bir var gibi düşünürsek 17 parantezini alsak buradan 1 gelecek. Buradan 16 gelecek. O zaman 17 çarpı 17 yani burası kaç gelecek? 17'nin karesi 289 gelecek. Tamam. Şu kısım 1 artı 16 çarpı 17 çarpı 16 kaç geldi? 289 ya da bir başka ifadeyle 17 çarpı 17 geldi. O zaman benim cevabım 15 FAKTÖRİYEL çarpı 17 çarpı 17. Tamam. Şu kısmı bir daha anlatıyorum. 15 FAKTÖRİYEL parantezinde 1 gelir. 15 FAKTÖRİYEL parantezinde önünde 16 olduğu için 16 gelir. 15 FAKTÖRİYEL parantezinde bunun katsayısı da 17 çarpı 16 gelir. Şunun hepsini topladığımızda 289 yani 17 çarpı 17 geldi. Bana demiş ki bu ifadenin A türünden değeri kaçtır? A neydi? A 15 FAKTÖRİYEL çarpı 17 idi. O zaman ben şu ifadeye 15 FAKTÖRİYEL çarpı 17 A dersem burada 17 olduğuna göre cevabımız A çarpı 17. Yani bir başka ifadeyle 17A olarak bulunur. Cevap 17A. Tamam. Bu da bu şekilde gene tatlı ve zor bir soru olarak karşımıza geldi. Yine aynı şekilde zor bir soru. Bunları sıralayacağız. Tabi 9 faktörü bulamam. 8 faktörü bulamam. Bunlar çok büyük sayılardır. Bunları neye göre sıralayacağız? Bakın şu sol kısımda en küçük kaç? 5. Bu sağ kısımda en küçük kaç var? 7, 8, 9 en küçük 7. O zaman şunu yapıyorum bakın. 5 FAKTÖRİYELLE 7 FAKTÖRİYEL olacak şekilde. Şu x'i açıyorum. 5 FAKTÖRİYEL sonra 9 çarpı 8 çarpı 7 FAKTÖRİYEL. Doğru mu? Evet. O zaman x'te 5 FAKTÖRİYEL 7 FAKTÖRİYEL olduktan sonra kim geldi? 9 çarpı 8. Sonra gelelim y'ye. Y 6 çarpı 5 FAKTÖRİYEL sonra 8 çarpı 7 FAKTÖRİYEL. Bakın yine bunda 5 FAKTÖRİYEL var mı? Var. 7 FAKTÖRİYEL var mı? Var. Geriye kim kaldı? 6 çarpı 8. Tamam. Son olarak da Z'ye baktığımda 7 FAKTÖRİYEL çarpı 7 FAKTÖRİYEL ama ben bu 7 faktöriyelden bir tanesinin 5 FAKTÖRİYEL olmasını istiyorum. O zaman 7 çarpı 6 çarpı 5 FAKTÖRİYEL çarpı 7 FAKTÖRİYEL. Yani burada 5 ve 7 faktöriyeller var mı? Var.
Ama geriye kalan bir de ne oldu? 7 çarpı 6 oldu. İşte arkadaşlar ben bunları kıyaslarken diyorum ki hepsinde 5 FAKTÖRİYEL var. Bakmama gerek yok. Kıyaslamama gerek yok. 7 FAKTÖRİYEL var. Bakmama gerek yok. O zaman ben şunlara bakayım. X 9 çarpı 8 yani 72. Y 6 çarpı 8 yani 48. Z de kaç olacak? 7 çarpı 6 yani 42 olacak. Dolayısıyla bunları kıyasladığımda en küçük Z. Sonra Y, en büyük de kim olacak? X. Küçükten büyüğe bu şekilde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Tekrar anlatıyorum. Hepsinde 5 FAKTÖRİYEL ve 7 faktöriyelleri çektim. Hepsinde ortak olduğu için bunları sıralamadım. 5 ve 7 FAKTÖRİYEL dışında kalanları sıraladım. Hemen göstereyim. Hocam şurada ne var? Bak 5 çarpı 9 FAKTÖRİYEL. 5'i zaten attık. 9 FAKTÖRİYEL 9 çarpı 8 çarpı 7 FAKTÖRİYEL var mı? Evet. 7 FAKTÖRİYEL buraya yazdım. 9 8 buraya yazdım. Buraya baktığımda 5 çarpı 6 değil mi? 6 çarpı 5 FAKTÖRİYEL. 6 çarpı 5 FAKTÖRİYEL. 8 FAKTÖRİYEL de 8 çarpı 7 FAKTÖRİYEL. Şunları ayrı ayrı yazdım ki görün diye. Geri kalan sıralamamızda böyle bir cevap buluyoruz. Devam ediyorum. Gene çok ağır ve tatlı bir soru. Sağ taraf küp. O zaman sol taraftan olacak bir küp olacak. Bunu sağlayan x en az kaçtır diyor. Bak 7 FAKTÖRİYEL. Sonra 8 FAKTÖRİYEL yani 8 çarpı 7 FAKTÖRİYEL. Sonra 9 FAKTÖRİYEL yani 9 çarpı 8 çarpı 7 FAKTÖRİYEL mi var? Evet. Bir de bunların başında kim var? X FAKTÖRİYEL var. Bakın 7 FAKTÖRİYEL, 7 FAKTÖRİYEL, 7 FAKTÖRİYEL. O zaman burada 7 faktöriyelin kim var? Küpü var. Zaten küp olmasını istiyordum. Bununla ilgili bir sıkıntı var mı? Yok. Geriye kim kaldı? Geriye şunlar kaldı. 8 çarpı 8 yani 64 çarpı 9. Güzel. Peki 64 de 4'ün küpü değil mi? Evet. O zaman bunda da bir sıkıntım yok. Güzel. O zaman geriye kim kaldı? 9 kaldı ve x FAKTÖRİYEL kaldı. O zaman x FAKTÖRİYEL ile 9'u çarptığımda x FAKTÖRİYEL ile 9 çarptığımda bir şeyin küp olması lazım. Yoksa bulamam arkadaşlar. Bir kere 9 olduğuna göre 27 olması lazım. X faktörünün içerisinde muhakkak 2, 3 olmak zorunda. O zaman x'e 1 desek, 2 desek, 3 desek, 3 çarpı 9 27 mi? Evet. Ama bu sefer de 2 kaldı. Peki 4 desek, Bir de burada kim vardı? O zaman ben x'e ne dedim? X'e aslında ben 1, 2, 3, 4 dedim. Yani x'e ben 4 FAKTÖRİYEL dedim. 4 FAKTÖRİYEL çarpı 9 bir sayının küpü müdür? Evet. Kimin küpüdür? 1, 2, 3, 4 çarpı 9 mu dedim? 9 ile 3'ü çarparsam 27. 2 ile 4'ü çarparsam 8. O da 2'nin küpü yapar. Böylece hepsini küp yapmış oldum. Dolayısıyla ben x sayısına 4 FAKTÖRİYEL diyeceğim. X FAKTÖRİYEL dediğine göre x en az kaç olur? Cevap da 4 olacak arkadaşlar.
Tamam. Bu bağlamda zor bir soruydu. Umarım aktarabilmişimdir. Ne yaptım? 3 tane 7 FAKTÖRİYEL var. 7'nin küpü. Onu attım. Ona bakmama gerek yok. 8 çarpı 8 vardı. 64. O da 4'ün küpü. Ona bakmama gerek yok. O zaman geriye kim kaldı? X FAKTÖRİYEL ve 9 kaldı. O zaman x faktörünün içerisinde bir tane 3 olmak zorunda. 27 gelsin ki bir sayının küpü olsun. Niye bunlar hep küp oluyor? Çünkü bakın burada bir n küp var. Sağ taraf bir sayının küpü ise sol tarafın çarpımında bir küp olması lazım idi. Ondan dolayı. Tamam. Bunu da yaptığımızda x FAKTÖRİYEL çarpı 9'un küp olması için x'in 4 olması lazımdı. 4 faktöriyelde 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. 3 olduğu için 9'a çarparsam 27 oldu. 2 ve 4 çarpanlarda da 8 olup 2'nin küpü oldukları için ne dedik? Şartımızı sağlar. N'i de buradan, x'i de buradan 4 bulduk. Bu da bu konuyla ilgili son sorumuz. Bakalım ne diyor bize? X FAKTÖRİYEL sayısının asal çarpan sayısı olarak tanımlanıyor. Asal çarpanlarının sayısı. Yani örnek verelim, kaç olsun? 4 FAKTÖRİYEL. Şu ne demek? 4 faktörün içerisindeki 1, 2, 3, 4 var ya. Bunun içindeki asal sayıların sayısı diyor. 1, 2. 2 tane var. 2 ve 3 asaldır. O zaman şu ifade dışarı sıkacak? 2 diye çıkacak. Bu mantıkla 6. 6 faktöriyeldeki asal çarpanlar mıdır? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 mıdır? Kaç tane var burada? 2, 3, 5. O zaman bu 3'e eşit. Artı x sayısı 28 arkadaşlar. 28 ne? 28 de şu değil midir? 28 faktörün içindeki asal sayılardır. Peki kimlerdir bunlar? 2, 3, 5, 7, 11, 13. Başka 17, 19, 23. Başka da yok herhalde. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası kaç oldu? 9. 3'ü karşı tarafa atarsam sembol içindeki x'imizi kaç bulduk? 6 bulduk. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. X faktörün içerisinde 6 tane asal sayı var. 6 tane. Peki kimlerdir bunlar? Bunlar şunlardır. Zaten sırasıyla yazabilirim. 1, 2, 3, 4. Biraz yazayım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11'e kadar gidelim. Şu 2, 3, 5, 7, 11. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. O zaman 6 tane olacaktı. Devam ediyorum. 12, 13. Şu da 6 oldu mu oldu. O zaman x kaç olabilir? X 13 olabilir. Peki başka olabilir mi? Bakın en büyük demiş. Ben 14 desem 14 asal mı? Değil. 14 de verebilirim x'e. Çünkü 14 faktöriyelde hangi sayıları alacağım? Gene 2, 3'ü, 5'i, 7'yi, 11'i ve 13'ü alacağım.
14, 15 desek, 16 desek ben o zaman 15 de derim, 16 da derim. Niye? 16 faktöriyelde gene ben ne yapacağım? 13'ü asal olarak alacağım. 14 asal değildir, 15 asal değildir, 16 asal değildir. Fakat 17 FAKTÖRİYEL diyemem. Niye? 17 FAKTÖRİYEL desem arkadaşlar 17 asaldır ya. O zaman 2, 3, 5, 7, 11, 13, 6 tane oldu. 17 ile beraber 7. asal olurum. O zaman şu x'imiz 7 çıkar, 6 çıkmaz. 6 çıkabilmesi için içerisinde 6 tane asal sayı bulunan FAKTÖRİYEL 12 FAKTÖRİYEL, 13 FAKTÖRİYEL, 14 FAKTÖRİYEL, 15 ve 16 faktöriyellerdir. Buna göre x'in 4 tane farklı değeri vardır. En büyük değerini sorduğu için de cevabımız 16 olacak. Tamam. O zaman bu soruda 16 bulduktan sonra arkadaşlar yine güzel bir soruydu. Burada noktalıyoruz. Asal çarpanlar ve FAKTÖRİYEL ile ilgili çok çok güzel sorular çözdük. Özellikle son 4-5 sorumuz gerçekten ağır sorulardı. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar kendinize dikkat edin.